Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk fre fre oynayacağız. Bugün fre fre oynayacağız. Yükleniyor. İlk defa oynayacağım. Yani daha önce oynadım, tabletimden oynadım, sildim falan. Şimdi bir daha yükleyip oynayacağım. Yükleyesim geldi, oynayasım geldi fre fre. Size de videoda çekeyim geldi. Baştan başladık. Şimdi bakalım ne olacak. Bu da çok sıcak ya. Direkt geçme yok mu abi ya? Ben geçmek istiyorum. Ya misafir. Ne oldu ya? Arkadaşlar ben girip açacağım. Arkadaşlar yaptım. Şimdi bir gönüllü mü cesur, cesur mu çıkayım? Ortanca derece. Şimdi arkadaşlar Deniz yazsam olmuyor bakın. Takma at diyor ya bak. Bu ad, takma ad zaten kullanıldı. Aa, Messi. Pepsi. Ya çüş. Hepsi. Pisi. Su.
Sallayacağım bitter çikolata. Dup duba dup ba dup ba da dup. La başlatın la. Dokunum dokunum buraya dokun buraya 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 dokunum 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 dokunum. Gene mi şey yapacağız? Hayır, olmaz. Bir saat uğraştım zaten arkadaşlar ya. Çıkıp girdim çıkıp girdim hep girdim. Ah uçakta. Ben bu oyunu biliyorum, çok iyiyim bu oyunda. Atlayalım. Hadi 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 çık. Şu eve gördüm ben. Onu atlayacağım. Çık lan. Atla. Heh. Dal. Hızlan. Oh çok güzel. Hemen şey şeyi aç işte. Neydi ismi ya? Şemsiye. Ha şemsiyeydi doğru. Şemsiyeyi aç. Koş. Oğlum hiç bir şey yoksa öldük. Yandık yani. Hı? E, silah yok. Tamamdır. Bizim işimiz bitti. Silah mı oğlum bu? Ha silah. Oh silah silah. Tüfeğim var oğlum. Gelene sıkarım vallahi gelmeyin. Çok proyum ben ya. Baksana iki dakikada ne buldum. İki dakikada sıkıyorlar. Orada. Şuradan şöyle çıkalım. Bir yerden sıkıyorlar. Çatıya nasıl çıktın oğlum ya? Çatıya nasıl çıktı o? Ben daha birinci kata zor çıktım.
Çatıya çıkabilirsin. Hadi bismillah. Şimdi her yöntemi her yöntemi deneme keyif. Nasıl çıktın? What the? Çok da çok da. Bu ne? Sınırsız. Zaten bunun mermisi mi var? Neredesin? Kim bana U yaptı? U yapmayacaktın. Bana U yapmayacaktın. U. U yapıyor bir de ya. U yapacağına emin miydin ki U yapıyorsun? Şimdi yandık. Şimdi yandık. Zaten zor dayanıyoruz. Dayanmamız azaldı. Güvenli bölge gerçekten de küçülüyor. İçinde kalmak zor olacak. Daha kim kaldı ki oğlum? Herkes gitti. I see you. Kimse kalmamış. Ama hala oyun devam. Eminim ki birisi kalmıştır. Ama uzman denizden, denizden kaçamam. Neredesin oğlum? Orada çanta var, git lan. Güvensiz böyle. Allah. Ha. Oğlum. Lan çabuk. Koş. Lan ne hızlı azalıyor. Çabuk lan. Hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, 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 hızlı. Koş. Koş oğlum. Yeah. Yeah. Adamı gördüm. Adam güvenli bölge azalıyorken benden bana vurmayı bence hiç de. Çünkü vurdum mu öleceğim. Ah. Lan ne vuruyorsun? Nerede lan? Nereden vuruyor oğlum o?
Ha oradan. Tek attım be. Bana alamazsınız. Tüfekli. Bin kere vurdu be adam. Dırrrr. Çık lan gel. Arkamda mı görüyorsunuz? Yok daha. Aha gördüm adam. Neredesin? Çok büyük oğlum. Şöyle çabuk yapar mısın? Tamamdır. Güvenli bölge çok küçüldü. Adam az kalmıştır herhalde arkadaşlar. Çünkü her yer küçülüyor. Çok küçüldü lan. Koş! Çok küçüldü oğlum güvenli bölge. İçinde kalmak zor yemin ediyorum. Aha gördüm. Yes! Yes! Kazandım. Bu kadar. yirmi kişi vardı, birinci oldum. Devam et. İşte buralar böyle. Buraların hayatı böyle arkadaşlar işte. Hadi. Fre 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 fre. İşte bu en güzel oyun. Fre fre değil. Hadi ya. Oha. Giriş çok güzel oğlum. Bozma işte. Tamam değil mi? Uf. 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 Hehe. İşte bir maç daha yapacağız. Sonra kapatacağım videoyu çünkü on iki tam tamına on iki dakika geçti.
Aa, burayı biliyorum. Ya oğlum sen benden noobsun. Baksana da kıyafetine. Benim kıyafetime bak. Ama ilk de ben de onu giyiyordum. Al lan. Benim kıyafetimi çalmışsın değil mi? Lan hepiniz benim kıyafetimi çalmışsınız. Al. Al. Lan. Oğlum altın niye benim aynı giymemiş lan? İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Oğlum kızım, kızım, kızım kime sıkıyorsun oğlum? Fre fre, fre fre.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Aa, Türkçe. Battle Royale tarzını konuştu. Türk işte bu, Türk, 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 Türkler, Türkler. Şemsiye açacağım, şemsiyeyi aç. Şemsiye açtım. Bastım, açıldı vallahi. Şurada kesin bir şeyler vardır. Evet. Şimdiden her şeyimiz var. Kim benimle güreşmek ister oğlum? Gene birinci olacağım ama. Yani birinci olmamı istemiyorsanız dünyadaki en iyi insan olun. Olun. Dünyadaki yani. Ülkede. O sırada bunda sonuncu olan ben. Bum bum bum. Uf, ikili silah. Bak sıktım mı iki tane sıkıyor. Ne gereği vardı şimdi bunun? İkili silah var. Hayırdır? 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 O sık sık. Sonuncu olacağım oğlum.
Lan in. Allah'ım ya. Öldük ya. kırk dokuz kişi vardı. dokuz kişi ölmüş, kırkıncı oldu. Hile. Hile var. Hepsi bana dalıyor. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Yeni serilerini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.